Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İngiltere'yi tanıtacağım. İngiltere'nin başkenti Londra'dır. Nüfusu 56 milyon civarındadır. Para birimi İngiliz sterlini, resmi dili ise İngilizcedir. İngiltere, Birleşik Krallığı meydana getiren dört ülkeden biridir. Batıda Galler ve kuzeyde İskoçya ile komşudur. Kuzeybatısında İrlanda Denizi, güneydoğusunda da Kelt Denizi bulunur. Ülkenin doğusunda kıta Avrupası ile ayrıldığı yerde Kuzey Denizi, güneyinde ise Manş Denizi bulunur. İngiltere'nin başkenti Londra'da bulunan Big Ben, dünyaca ünlü ikinci saat kulesidir. Thames Nehri üzerinde bulunan Tower Bridge tarihi bir köprüdür. Köprünün en büyük özelliği açılır kapanır olmasıdır. Londra Kalesi, Thames Nehri'nin kıyısında bulunan tarihi bir kaledir. London Eye Avrupa'nın en büyük dönme dolabıdır. London Eye sayesinde Londra'nın müthiş manzarası izlenebilir. Buckingham Sarayı kraliyet ailesinin yaşadığı saraydır. Hyde Park dünyaca bilinen en büyük parklardan biridir. İngiltere'de birçok müze vardır. Bunlardan en önemlisi dünyanın dört bir köşesinden toplanan antik eserlerin sergilendiği British Müzesi'dir. Londra'da bulunan Doğa Tarihi Müzesi, doğa tarihinin çeşitli kesimlerinden gelen örneklerle geniş bir yelpaze sunar. Britanya Kütüphanesi dünyanın en büyük kütüphanelerinden biridir. Kırmızı telefon kulübeleri, çift katlı otobüsler, siyah taksiler Londra ile özdeşen simgelerdir. En meşhur İngiliz yemeği denildiğinde ilk akla gelen yiyecek fish and chips'tir. Geleneksel tatlısı ise sticky toffee pudding'tir. Beş çayları da İngilizler için vazgeçilmezdir. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Goodbye, görüşürüz.